Evet.
Gösterelim böyle.
Baksana taptaze.
Sim.
Evet ya, ne kadar güzel.
Güzelmiş.
Bunun şeyini, dallarının sert olmayan yerlerini yemek yapın kız.
Evet.
Bak
Tamam.
Hı hı.
ekmeksiz yiyin. İçinizi var o
Şey mi?
İçine var ya
Sadece soğanlı mı?
yaptırıyor.
domates,
Soğanlı.
Son son domatesle, evet domates.
domates, soğan, ay iki üç tane pirinç attın mı çok güzel oluyor.
Bu, bu yemek gibi oluyor, güzel oluyor.
Hmm, şey gibi ıspanak yemeği gibi.
Ha.
Aynı ıspanak gibi oluyor, çok lezzetli oluyor ama pirincini az atacaksın.
Ben onu ben o Aa, mandalin kurumuş bak başını. Gördün değil mi ne kadar güzel.
Evet, evet
Al
Şu da çok güzel.
man.
çocuğum bakayım.
<laughs> Bu da çok güzel.
Güzel olmuş.
Şunları alayım ben.
Şuna baksana. Maşallah.
Aa, şu.
Tam yemek yapmak için, garapür
Koyuyorum içine. Evet.
Oo, tam yemeklik.
yapmak için.
Ay, çok güzel Meloş.
Sarı kıza süt olsun bu.
Evet. Benim gelin de çok seviyor.
Senin torunun.
Büşra ile biz.
Ne kadar güzel değil mi?
Biz deniz yemeyiz diye gelemedik böyle sıcakta.
Evet. Bir gelseydiniz Ayşenur'la.
Gelsek olacaktın da çok ısrar eden olmadı.
Evet. E ben dedim ya, kaç kere söyledim Meloş.
Sen dedin güzelim de o gün bize yetmedi, zaman yetmedi o gün.
Gelin diye. E başka bir gün gelecektiniz. Gün mü yoktu?
Başka gün nasıl sıcak?
Olsun, bir kahvaltı yapardık hep birlikte.
Benim günüm yoğdu. Benim günüm yoğdu. Nasıl biliyor musun? Aa, o kadar çok işim vardı ki. Geliyor, patlıcanlar oyulacak.
Hmm, iş çok.
yirmi ciziz oyuyorsun, öylesi gidiyor. Yani iş işleye işleye.
İş çok olunca.
Aa, yap yap. İyi. Bunlar çok güzel bak. Şey, bir gün.
Evet.
Efendim.
Gördün bunları.
Gördüm hacı anne.
Aa, biz de yapalım. Şimdi o şeyin yanına salata yapalım biz de, olur mu?
Olur, olur.
Evet, semiz salatası yapın.
Şey de var.
Bir de salatalık da koyun.
Kara şey de var. Ne onun adı?
Olur. Benim
Kara lahana da var.
Ay şu çok güzel.
benim kız da yolda geliyor. Ankara'dan geliyor.
Ha, iyi.
Yurt ayarlamasına gitti.
Kız şey,
Kökünü, kökünü kesiver.
sarı kız.
Heh.
Benim bu salatam çok güzel olur benim.
Öyle mi?
Evet, semiz salatası muhteşem olur
Ben elinki
Ya
bunun.
gibi etmem.
nasıl yapıyorsun?
Elin gibi.
Aynı ederim de yani şeklini bir şey ağrını değiştirin.
Bunun farklı olur. Bu mesela kim yaptı? Derya yaptı. İnce ince doğramış. Bunu hiç güzel olmadı.
Ben, ben hiç elim,
Doğramayacaksın. Ben dallı seviyorum.
Ha, bu da dallı eliyle.
hep elimine koparım. Hiç üşenmem.
Hmm, dallı seviyorum ben de. Şey yaparız. Ben de kahvaltı yaptığım zaman yaparız.
Evet, gelirken getirsen semizlik.
Bir de şey, evde yapar gelirim ben.
Ha, yapsın
Şey e, bize beraber.
Evde yapar gelirim.
getirsin.
Heh, tamam. Sabah kahvaltı yap.
İçine bir de ben var ya böyle her şeyi kıymıklamıyorum. Hiç çöp çöp çıkarttırıyorum her şeyi.
Evet, soğan bile öyle oluyor.
Birbirine.
Uzun uzun kayrak kayrak doğruyor.
Hepsini öyle yapıyorum, öyle doğruyorum. Soğan ayrı harmanlıyorum.
Öyle yapalım. Ben de kahvaltıda.
Şeyi.
Çok güzel oluyor senin. Senin her şeyin güzel oluyor. Şekerim, elin lezzetli.
Kendim güzel değilim işte.
Kendin neren güzel değil
Sen de güzelsin.
İşte.
deliyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben ameliyat olacağım şey.
Hı. Ne ameliyat, dizinden mi?
Göz kapağımda.
Aa, nerede?
Burada o varmış. Bir gün burada yaptıralım dedi.
Ha.
Unuttum. Kapat bari.
He?
Video çekiliyor ya.
Ha.
Kapat bari, unuttum.
Kapatıyor.
Hı.